Anne, sana konum yolladım, tamam mı? O konumu sakla. Ya benden birkaç gün içinde haber alamazsanız babamla kalkıp gelin. Anne, Hüsrev'in annesinin evine geldik tanışmaya. Gerçekten yani büyük bir yıkım yaşadım, inanılmaz. Anne anlatılmaz yaşanır. Çok berbat durumdayım yani, bildiğin gibi değil. Gerçekten yani bir kere acayip bir bünyan zehirlenmesi yaşadım. Yani hani halıya atıyorlar ya 100 bin 200 bin düğüm. Ya benim ruhuma atıldı o düğümler burada. Her taraf bünyan. Neredeyse bünyanları üstümüze örtüp yatacağız. Öyle bir şey yani. Evet anne, Kırşehir'deyiz ama kadın Boğaz kıyısında yaşıyormuş gibi yaşıyor. Ya Kayseri'den bünyanı alıp buradaki evin içine yerleştirmişler. Her taraf bünyan halı. Neredeyse üstümüzü örteceğiz diyorum sana ya. Duvara falan da bünyan asmış, anladın mı? Ay anne, ben burada canımla uğraşıyorum. Sen diyorsun ki Hüsrev'in niyeti ciddi mi? Hüsrev'in bir niyeti yok. Annesinin niyeti çok ciddi. Sanırım benimle evlenecek. Anne sen durumu anlamadın. Bak sana bir tane selfie göndereceğim. Ya ben de öyle bir havaya girdim ki saçlarımı elti saçı yaptırdım anne. Bak gönderdim, gördün mü? Bildiğin elti saçı. Görüyor musun halimi? Berbat durumdayım. Anne burada uşakları var. Evet Sebastian gibi ama adı Sabahattin. Vallahi. Anne bana bir oda verdiler. Yemin ediyorum yatak örtüsü Konya Ovası kadar. Yani mesela hani açarken falan yatağı bir... Ay yani Allah korusun yatak örtüsü üstüme düşse ölürüm, yemin ediyorum. Enkaz altı yani. Anne Allah aşkına sen de sinir bozma. Neymiş efendim, yok ben de hiçbir şey beğenmiyormuşum. Anne bu evde halılar var. Halının bir püskülü burada, diğer ucundaki püskülü diğer ilde bitiyor. Nevşehir'de bitiyor anne. Anne tamam hadi öpüyorum, söylediğim gibi, tamam mı? Ha, Hüsrev geldi çünkü evi gezdirecek. Ha, evet yani her gün evi geziyoruz çünkü bir günde bitmiyor. Yani hani bu herhalde durumu çok açıklayıcı bir şey olur. Ay oh oh diyor. Ya başlatma oh ohundan.
Aşkım bak, burası benim çocukluk odam. Bu odada büyüdüm ben.
Aşkım ben şimdi seni çok iyi anlıyorum. Ya bütün bu olanları böyle niye abuk sabuk davranıyorsun? Niye o zekan böyle şırıl şırıl akmıyor? Niye durgun zekalısın? Sen bütün çocukluğunda varak zehirlenmesi yaşamışsın Hüsrev. Çok acı bir şey bu gerçekten. Bu acı gerçeği benden duyacağın için çok üzgünüm ama yani söylemek zorundayım. Dost acı söyler. Hani bir hayat paylaşıyoruz. Ben aynı zamanda senin dostunum. Sen varağı yemişsin ya. Sen varağı yemişsin Hüsrev. Bütün çocukluğunda varağı yemişsin sen.